Cengiz Hoca Show başlıyor. Arkanıza yaslanın.
Merhaba, ben Cengiz Hoca. Tam kırk beş yıllık İngilizce öğretmeniyim. Artık YouTube'da katıl butonuyla İngilizceyi sıfırdan en ileri seviyeye kadar öğrenme zamanı. Üstelik tüm paketlerde dev indirim var arkadaşlar.
Hocamızı duydunuz. Şimdi bir de onu öğrencilerinden dinleyelim.
Cengiz hocama çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sunduğu için. Hem çok cüzi bir miktar ödüyoruz hem de çok etkili, kalıcı bir şekilde öğreniyoruz.
Cengiz Hoca ile çalışmanın faydası şu: bir insan sizin için bu kadar uğraşıyor ise siz kendinizi çalışmak zorunda hissediyorsunuz.
Cengiz Hocam, sizi üç ay gibi çok kısa bir sürede tanıdım. Sizden çok şey öğrendim. İngilizce demek Cengiz Hoca demek.
Devam ediyoruz.
Sıfırdan İngilizce sadece altı yüz elli T L. Turbo bir artı Turbo iki full set bin altı yüz T L. dört bin kelime artı hikayeler paketiyle kelime hazneniz uçuyor adeta. Sadece iki bin beş yüz T L. Telaffuz artı İngilizce sırları dört bin T L. Aylık arkadaşlar. Y D S, Y K S ve YÖKDİL hazırlık ve onların hazırlıkları beş bin T L ve en çok ilgi gören haftada dört gün canlı ders programı. Gramer, konuşma, dinleme, okuma, yazma dersleri canlı, kayıtlı, destekli ve Amerikalı hoca. on beş bin T L değerinde ama şimdi sekiz bin T L arkadaşlar. Üstelik bu paketi satın aldığında tüm alt seviyeleri ücretsiz izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sıfırdan İngilizce, Turbo bir, Turbo iki hepsi senin oluyor. P D F'ler ve videolar, ses dosyaları ve yedi yirmi dört WhatsApp desteğiyle tam bir profesyonel bir İngilizce eğitim seni bekliyor değerli arkadaşlarım. Katıl butonuna tıklamadan önce eğer soruların varsa veya danışmak istediğin bir konu olursa hemen aşağıdaki WhatsApp bağlantı butonuna tıklayıp bana yazabilirsin. Haydi birlikte İngilizceyi hayatınızın bir parçası yapalım. Sevgiyle kalın.